Merhaba arkadaşlar, bugün Flash Oyun serisinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Bugün oyunumuz Hırsız Kardeşler 3 ama polisiz bu oyunda. Evet. Bir gardiyan bir de köpek olarak oynuyoruz. Oho! Bu eski save. <laughs> Sıfırdan başlayalım, dur. Eski save'im kalmış. Oyunu çok önce de oynamıştım. Bu save oradan kalma birazcık. Köpekle korkutup sonra yakalıyoruz. 1-2 ay önce oynamıştım oyunu. Hazır 1 ile 2'yi çekmişken 3 ve 4'ü de çekiyorum. Evet şimdi. Buradan böyle. Ya zıpla. Heh. Yakaladık. Güzel. Bugün hapishaneden kaçmak yerine suçluları hapise sokuyoruz. Pek bir hırsız kardeşler değildi. Gardiyan ve köpeği gibi bir şey. Şş, sen nereye kaçıyorsun? Şöyle gidiyor, aşağı in. Şimdi atla. Heh. Güzel. Bu sefer iki suçlumuz var. Tutukladık, güzel. Köpüş, biraz bekleteceğim seni. Şimdi yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bat. İnelim aşağı.
Ha ha ha. Ve yakaladık. Ah. Kaçıncı bölüm? Aa, doğru. Kaçta kalmıştık ki acaba? <laughs> Eski save olduğu için. Bu mu? Dur. Bundan önceki nasıl? Ha tamam, bunu yaptık. 6'ya geçtik. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Bir iki ay önce oynadığım save kalmış. Neyse ben bunu video dışı bitiririm oyunu. Save ile. Bir finalini göreyim. Hoppa. Geçtik. Yakalandın dostum. Baştan. Yanlış oldu. Gelsin. Gel gel. Gel korkma. Nasıl ya? Al. Heh, sonunda. Hayır dur. Parayı unuttuk. <laughs> Güzel. 8. level. Dur. O bölüm bir daha başlatacağız. Heh. Şunu almayı unuttum ben. Ah. Kendi güvenlik sistemimiz beni vurdu. Tamamdır. Şimdi bir daha başlayalım. Geçelim. Har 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 har. Yakalandın. Ha, dur, bu böyle. Sen de geç şuraya. Hayır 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 hayır.
Gel buraya. Heh. Güzel. Evet. Headshot. Next level. Ve bu da son levelimiz. Büyük ihtimalle. Bundan sonra videomuz bitiyor. Tamam, köpeği yakaladık. Mesela ben köpeği mi yakaladık dedim. Pardon, yanlış oldu. Çok affedersiniz, biraz yanlış oldu. Evet, güzel. Şimdi menü. Evet arkadaşlar, Flash Oyun serisinin 12. bölümü de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün Hırsız Kardeşler 3 gardiyanlığı oynadık. Yani gardiyan ve köpek. Kartlar kısmında bulunan BernstonTV kanalına abone olup oradaki videoları izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olursanız da çok sevindirirsiniz. Ve ayrıca tekrardan aşağıda bulunan Discord adresimize gelirseniz de çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.